HomekoWorld Akademi sunucusuna herkese merhaba dostlar. Ee, bu videomuzda gem birleştirme yapacağız. Elimizde bayağı bir gem birikti. Ee, Earth Element ve e, Nightmare Crystal çıkarmayı deneyeceğiz. Başlayalım. Şöyle sırayla kıralım. Güzel. Earth Element'i aldık. Şöyle sırayla gidiyorum. Nightmare Crystal güzel. Box'ta. Bu bitti, kıramıyorum. Şöyle kalanlardan devam edelim. Güzel. Şunu da bitirelim. Bilekten devam edelim. üç yüz elli K C güzel. E artık güzel. Arka arkaya attı. Şuradan biraz takviye yapalım. Bir üç yüz elli K C daha. İyi K C kastık. Earth Element. Mining Box. İkişerli ikişerli atıyor bunu bile dostlar. Bilginiz olsun. Bir üç yüz elli K C daha aldık. Şimdi bankamızdan alacağız. Onu çekemedim. Şu ufak olanları çekelim. Bunlar iki yüz ellilikler. Şöyle kıralım. Boş attı. Kırdık. Boş. Mining Box aldık. Neyse. Blue'dan yürüyeceğiz mecbur. Şunu da araya kaynatalım.
otuz oldu bu kutuda. Mining Box'ta E artı altı, yedi, o süper. Bence droplar iyi. Yani arka arkaya atıyor. Ha, bunu şu yüzden alamıyoruz. Taş var. Onları da taş olduğu için koyamıyoruz. Şunu beş yüzden devam edelim. kırk iki, kırk dört. Abi bundan da çok atıyor ya. Güzel. E R sekiz oldu. Bunlar ortalama bir G B. üç yüz elli K C daha aldık. Güzel K C kasıyoruz. İyi K C geliyor. Şunu dokuz bin beş yüz yaptık. Şunu salalım. Tamam, şu kalsın. Şunlar şu an yeterli. Şunu bir bitirleyelim. Sıfırlayalım. Şundan devam edelim. Nightmare'e bir tane daha attı. Nightmare az atıyor ama diğer droplara nazaran. üç yüz elli süper. Oh, süper K C geliyor vallahi. Sırf bu K C için bile bu denilebilir. Çünkü akademide K C büyük sıkıntı. Yukarıdan K C'siz giriyorsunuz buraya. K C olmadığı için de şimdi farm char, e, yapanlar çok zorlanıyor burada. Şöyle yaptık. beş yüzü salladık. Şuradan bir üç yüz elli daha alırız gibi geliyor bak şu turdan. E artı iki tane arka arkaya güzel. Bir üç yüz elli dedik abi. Çağıracaksın ya. İtemi isteyeceksin. Şuraya bak, K C'ye boğulduk. Güzel güzel. K C üst server'a da geçiyor. Bize de lazım oluyor. Üst server'da var bayağı K C'miz ama, e, fazla mal göz çıkartmaz diyelim. Şunu bir beş yüz dedik. E, başka şu iki yüz elli idi. Burada göremediğim var mı? Yok. Şuradan devam edelim. dokuz bin beş yüz yaptık bunu. Şunu da komple alalım. beş yüz beş yüz devam edelim. Şunu arada bir sallayacağız. Güzel. Şunu iki yüz elli kırıyoruz. Güzel, bir üç yüz elli daha aldık. Nightmare güzel.
Tamam, sen vermedin. Biraz şansımızı senden deneyelim. Bir üç yüz elli daha aldık. Bol bol K C kasıyoruz. Darkmare. Arka arkaya mining aldık. beş yüz. Bir üç yüz elli K C daha, bir üç yüz elli daha K C aldık. Harbi N P C'nin ayarlarını bozduk herhalde ya. Bir üç yüz elli daha aldık. Abi kafayı yersin. Bir üç yüz elli daha aldık. N P C yeter artık diyor. Al bunları git diyor. Biz daha aç köpek gibi devam ediyoruz. Edeceğiz abi, darlayacağız biraz seni, kusura bakma. Abi kaç tane aldık biz ya? Bayağı aldık ya. on iki sanırsam orası. Dur şimdi oraya odaklanamayacağım. Başka taşımız kaldı mı? bin beş yüz bundan aldık. Şu kırdık. Ee, başka neyimiz var bizim kırılacak dostlar? Şundan beş yüz çektik. Ee, başka da bir şey yok gibi. Evet, yok. Şunları da kıralım. Şuradan da bir üç yüz elli daha alalım <laughs> derken üç yüz elli daha aldık. Harbi çıldırmalık ya. Attığı K C'ye bak. Millet videoyu izleyince biraz bana sövecek ama yapacak bir şey yok. Ben bazı konularda bu serverda çok şanslıyım dostlar. Kaç tane aldık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, on iki, on üç. Abi on üç tane üç yüz elli K C aldık. Mükemmel. Yani dört K K C'ye yakın bir K C var burada. seksen tane de mining box aldık. Bu mining box'tan bize ne işe yarar? Bir bakalım. Şöyle şunu bir kapatalım. Şu K C'leri aç. Şunlar yarar. Ee, sana gerek yok. Şunlar bizimkilere yarar. Hadi işte sen de gel. Gender change gelme. Epo box sen de gelme. Talisman boost iş görür. Şu iş görür. Ee, evet şöyle bir şey yaptık. Bence şu an güzel oldu. Şu da iş görür ya. Int'e döndüğümüzde takarız. Neyse. Tak. kırk yedi tane kırdık. Şöyle. Şunları klan bankasına atalım bence. Hatta biz bunları klan bankasına kıralım. Bastık. Tabi orayı seçmediğimiz için öyle bir şey oldu. Şunu alalım.
Burada kayda değer bir şey var mı? Yok gibi ya kayda değer. Yani şunu kırarız da ondan da bir şey açacağı yok. Kayda değer bir şey yok gibi. N C S'ler işimize yarar. Şu an şu, şu scroll'u kıralım. Ne attı? O onlu N P S C attı. Güzel. Onlu N P S C iyidir. Şunları da atalım. Şunları kırdık. Oo süper. İki tane Crisis Pot. Mükemmel. Dostlar, aldığımız droplar şahane. Siz de görüyorsunuz aldığımız dropları. on bir tane Earth Element. Bu bir G B'den on bir G B. Şu da elli M'den falan üç G B. Hadi burası on beşte. Şunları hesaplamıyorum. Şu an yirmi beş, yirmi beş, elli. Şu bin üç yüz K C zaten. Şunlar da biner K C. Zaten buradaki K C'ler de dört K K C geldi. Abi bence droplar muazzam. Ben beğendim şahsen. Şunları da kıralım video açıkken. Şunu basacağız zaten. Red Pot B P oynuyoruz normalde. Bu Red Pot'ta kullanacağız. Akademinin son günleri. Bakalım bundan ne drop alacağız. Öyle sağlam bir şey atıyor mu? Akademi pazartesi sonlanıyor. Bugün günlerden cuma. Üst serverda zaten elit bir, e, çarımız var. Burada da bir şeyler yapmaya çalıştık. Daha çok farm odaklı gittik. Çok fazla item koymadım çarın üzerine. Yukarıda bir Akareli üçüm eksikti. Onu tamamladım. Onun haricinde üstte zaten full çarım. Bu videoyu da sö-, böyle sonlandıralım. Bilgisini vermek istedim akademideki zaman diliminin, itemin vesaire. Videoyu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere dostlar.